Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, koronavirüs salgınından etkilenen esnaflara doğrudan esnaf ve kira desteği ödemeleri kapsamında ödemelerin devam ettiğini söyledi. Yeni destek paketini açıkladı.
Lokanta, restoran ve kafe gibi sektörlerde alınan tedbirler nedeniyle faaliyetleri kısıtlanan 2019 cirosu 3 milyon lira ve altı olan gerçek usulde vergilendirilen ticari işletmelere destek ödemesi yapacağız. Cirosu 2020 yılında bir önceki yıla kıyasla %50 ve daha fazla azalan işletmelerimize 2000 liradan az ve 40 bin liradan fazla olmamak üzere ciro kaybının %3'ü oranında destek ödemesi yapacağız.
Partisinin meclis grup toplantısında konuşan Erdoğan, 10 milyon doz aşının da Türkiye'ye getirildiğini, aşı uygulamasının kapsamının genişleyerek en kısa sürede hedef kitlenin tamamına ulaşacağını belirtti.
Salgınla mücadelemizde aşı çalışmalarına başlanmasıyla yeni bir safhaya geçtik. Sağlık Bakanlığımızın belirlediği programa göre aşı tedarikini, dağıtımını ve uygulamasını sürdürüyoruz. İşte şu an itibariyle 10 milyon doz aşıyı ülkemize getirttik. Ve dünyanın birçok geliştiğini söyleyen ülkeler aşı bulamıyor. Böyle bir konumda. Ama biz hamdolsun yaptığımız anlaşmayla bu 50 milyon dozun 10 milyonunu tedarik etmiş vaziyetteyiz. Aşı uygulamasının kapsamı giderek genişleyerek inşallah en kısa sürede hedef kitlenin tamamına ulaşacaktır.
Erdoğan konuşmasında vaka ve hasta sayısının salgının tehdit olmaktan çıkacağı seviyeye gerilemesiyle yeniden normalleşme adımlarının atılmaya başlanacağını dile getirdi.
Salgının seyrinin endişe verici seviyelere çıkması geçtiğimiz aylarda bizi daha sıkı tedbirler almaya ve uygulamaya yöneltti. Vaka ve hasta sayısının salgının tehdit olmaktan çıkacağı seviyeye kadar gerilemesiyle yeniden normalleşme adımlarını atmaya başlayacağımız açıktır. Bunun için öncelikle milletimizin tamam diye ifade ettiğimiz temizlik, maske, mesafe kurallarına sıkı bir şekilde riayet etmesi gerekiyor.